Baskı olacak, kontrol bizde olacak. Arkadaşım süpürüyor, hemen ona cevap verme imkanımız var.
Anında cevap ver. Evet.
Neden yaptığımızın basit bir örneğini verdim.
Evet.
Faydalı olacağını zannediyorum. Bütün talebelerim ayakları dikiş makinesi gibi süratli, hareketleri süratli, dengeli, itiş kakışları her zaman kontrollü, ayaklar kontrollü. Bir teknikten bir tekniğe geçişte problemleri yok. Ouchigari, osotogari, ouchigari, osotogari. Bu sürati yakalamamız gerekiyor. Onun için bu tip egzersizler, bunlardan yüzlercesi var. Ben size zamanımız bu kadar, bu kadarını gösterdim. Şimdi basit bir ippon seoinage çalışacağız.
Kaç saat?
Zamanımız
Serdar? 8'e 20 var. 8'e 20 var.
evet. Evet, biraz daha. Arkadaşım kolumu, pardon. Arkadaşımın tutuşu şu.
Yakadan tutuyor.
Ben ippon seoinage yapmak için arkada kalan arkadaşlar lütfen biraz öne gelin. Siz değil, arkadakiler. Çek biraz.
Ecem. Arkadakiler bu tarafa. Gel Ecem yaklaş. Güran yaklaş.
Yine merdivenden düşeceksin. Gel.
Abi biraz şöyle.
İppon seoinage yapmak için ne yapmam lazım? Şu kolumun serbest olması lazım ki koltuk altına girebileyim. Şunu yapabileyim. Arkadaşım kolumu şuradan tutuyor. Ne yakasını veriyor, ne koltuk altına girmeme müsaade ediyor. Şu kolum kilitlenmiş vaziyette. Nasıl ippon seoinage yapabilirim? Ne yapıyorum? Şu el, şu kontrol bende. Bu eli ötekine veriyorum. Şimdi şu kolum serbest. Kolu, yakayı tutuyorum.
Yakadan
Arkamı dönüyorum ve tekniğimi yapıyorum.
Yakadan çekiş.
Bir, şu kolu tutmamı engellemiyor. İppon seoinage yaptığımı bildiği için şu kolumu kilitliyor. Şu kolu içeriye itiyorum. El değiştiriyorum. Yakadan tutuyorum. Arkamı dönüyorum ve iki kolu da kilitliyorum. Şimdi kolu kilitliyorum şu şekilde. Dizlerimi kırıyorum, kalçamı çıkarıp seoinage.
Anlaşılmayan bir şey var mı? Anlaşılan bir şey var mı?
Evet, hemen eşini al.
Hadi.